Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lise tavsiyeleri adlı bir videoyla da karşınızdayım.
Lucy.
Biliyorsunuz ki okulların açılmasına maalesef ki bu sözü söylemeye dilim varmıyor ama çok az kaldı. Kimi birinci sınıfa başlarken kimi liseye başlıyor. Ben de arkadaşlar liseye geçeceğim için, daha doğrusu benim yaşıtlarıma ilgili böyle bir video olmasını istiyorum. Aslında ben bu videoyu arkadaşlar liseye geçtiğim zaman çekmeyi planlıyordum. Ama bir araştırma yaptım. Baktım ki çekebileceğim bir konu. Ondan sonra yine kararsızlık içinde kaldım. Bundan dolayı Instagram'a yazdım. Çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. yüzde doksan oranında çek cevabı gelince ben de çekmeye kararlaştırdım ve çekmeye başladım. İsterseniz arkadaşlar videoya başlayalım. Ee, bu arada arkadaşlar e, ben şey diye liseli olarak sanki liseli bir öğrenciymişim gibi konuşabilirim. Bundan dolayı bana şimdiden kızmayın. Özür diliyorum arkadaşlar, şimdiden sakın kızmayın. Öncelikle arkadaşlar sabah altı veya sekizde kalkacağız ve kendinize, yani kendimize liseli olduğumuzu bir hatırlatacağız. Büyüdüğümde liseli oldum diyeceksiniz. Yani e, büyüdüğünüzü kendinize hatırlatacaksınız. Daha sonra arkadaşlar e, muhakkak evde kahvaltınızı yapın. Sabah kalkar kalkmaz e, kahvaltınızı yapın. Neden kahvaltınızı yapın arkadaşlar? Çünkü gideceğiniz o okulda kantindeki ürünler nasıl bilmiyorsunuz. Belki sizin sevmediğiniz ürünler olabilir. Bundan dolayı arkadaşlar e, daha gitmeden önce bol bol kahvaltınızı yapın ve midenizi stoklayın arkadaşlar. Yoksa aç kalabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar saçımızı yaparız, dişlerimizi fırçalarız falan filan, işte e, parfüm sıkarız falan, kişisel bakımlarımızı yaparız. İlk gün arkadaşlar okula otobüsle giden olacak, belki metrobüste falan olacak. Büyük olasılıkla arkadaşlar e, okullarda, devlet okullarında yani liselerinde servis olmuyor diye biliyorum. E, o yüzden otobüste veya şey metrobüs tarzında şeylerle gidebilirsiniz okula. E, bu birazcık zor olabilir sizin için ama mecbursunuz. Bundan dolayı arkadaşlar genelde liseye gidecekler İlk önce ilk gününde <clears throat> okula velilere gidiyorlar. Annenize veya babanızla gidiyorsunuz. Gidin yani arkadaşlar, annenize veya babanızla gidin. Bu bir önlem gibi bir şey, zaten anneniz babanız da kendilerinden size söyleyecekler. Sonra arkadaşlar okulunuza yani lisenize gideceksiniz. İlk başta arkadaşlar yoklama sırasına göre sınıflarınız belirleniyor. Bazı öğrenciler önceden şubesini biliyorlar arkadaşlar. Ee, sınıflarınız yoklama sırasına göre belirleniyor. Ee, büyük olasılıkla her öğrenci, yani her liseli bir öğrenci şöyle bir şey diyordur. Umarım e, eski arkadaşlarım, oku, eski okul arkadaşlarım çıkmaz diye. Ee, bu şekilde diyorlar. Nedeni ise arkadaşlar yeni bir döneme başlamak başlamak isteyenler falan, işte böyle yeni bir döneme başlayayım artık, sıfırdan her şeye başlayayım diyorsunuz.
Ama maalesef ki her lisede muhakkak eski okulunuzdan, sınıfınızda olmasa bile okulun içinde eski arkadaşlarınızdan muhakkak olacaklar. Aslında arkadaşlar eski bir arkadaşınızın olması bir yandan şöyle bir avantaj sağlıyor. Nasıl bir avantaj? Mesela sınıfınızdaysa eğer eski arkadaşınız, onunla muhakkak, muhakkak ki bir muhabbet içinde olacaksınız. Bu da arkadaşlar sizin sınıf içerisinde e, sesinizin duyulmasına yardımcı olacaktır. Eski arkadaşın olmasının avantajları var. Sonra arkadaşlar öyle öyle bir şekilde birinci derse başlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, birinci derse giriyorsunuz, hoca geliyor. Ee, öncelikle ilk ders genelde tanışmayla geçiyor. Şöyle hoca size soruyor işte e, nasıl işte yani tanıtın diyor kendinizi. Siz de işte kendinizi tanıtıyorsunuz. Ama arkadaşlar kendinizi tanıtırken heyecanlanmayın ve yanlış bir şey söylemeyin. Çünkü arkadaşlar yaptığınız en, en ufak bir hata bir, bir sene boyunca sizin şeyinize olabilir yani. Nasıl söyleyeyim? Bir en ufak bir hata bir senenize mal olabilir diyebilirim arkadaşlar. Ee, aslında çok zor şeyler sormuyorlar ama siz yine önceden çalışın. Daha sonra arkadaşlar ilk ders zili bit, yani ilk ders bitiyor ve teneffüs zili çıkıyor, çalıyor. Siz de e, sakın arkadaşlar e, sıranıza oturup beklemeyin arkadaşlar. Neden oturup beklemeyin? E, çünkü önünüzde birçok arkadaş olacaktır. Yani tanışacağınız arkadaşlarınız olması gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar siz kesinlikle sıranızda oturup beklemeyin. Kalkın, tanışmaya çalışın insanlar, arkadaşlarınızla falan filan. Ee, zaten yoğunluk genelde öğretmen masasına oluyor. Sizler de öğretmenler masasına gidin, oradaki arkadaşlarla tanışın falan filan. Bu sizin arkadaşlar e, tanışmanıza, iyi bir arkadaşlık kurmanıza vesile olacak bir şeydir arkadaşlar. Kesinlikle sıranıza oturup teneffüsün bitmesini beklemeyin. Ve arkadaşlar e, olduğunuz lisede kesinlikle büyüklerinize, yani onuncu on birinci sınıflar falan kesinlikle artistik taslamayın. Yani neden taslamayın? Daha ilk günden böyle bir olay yaşanması hiç hoş değil gerçekten de. Ve arkadaşlar etrafınızdaki insanları, arkadaşlarınızı iyi seçin. Arkadaşlar en çok yaşanılan e, okulda, yani sınıf içerisinde yaşanılan en çok garip olaylardan birisi bu. İlla ki her okulda oluyor, ortaokulda bile olabilir arkadaşlar. Mesela ilkokula, ilk sınıfınıza geldiğinizde ben bu kızla, yani hani mesela öğretmeniniz sizi birinin yanına oturtur. Bu kız veya erkekle hiç anlaşamam diyebilirsiniz. Ama öyle bir garip oluyor ki o insanla bir seneniz bile yani sanki daha önceden tanıyormuşsunuz gibi geçiyor. Onunla çok samimi arkadaş oluyorsunuz. Yani bu çok garip olaylardan birisi. Bu sadece lisede değil, ortaokulda da olabiliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, gruplaşmalar oluyor. Bu ortaokulda da çok oluyor ama ortaokuldakiler birazcık daha çocuksu düşündüğü için kavga falan filan oluyor. O şekilde bir gruplaşma değil arkadaşlar. Böyle arkadaşlık grupları falan oluyor ya. Aslında buna bağlı kalmamamız gerekiyor. Kalmamamız gerekiyor.
Neden arkadaşlar? Çünkü e, siz bir gruba bağlanırsanız onunla iyi olabilirsiniz belki ama şimdi en ufak bir e, olay karşısında diğer arkadaşlarınızla, grupta olmayan insanlarla da iyi bir arkadaşınız olması gerekiyor. Yani en ufak bir hatanızda size yanınızda olabilecek insanların da olması gerekiyor. Gruplaşmaları aslında pek sevmiyorum ama gruplaşmalar bazen çok da iyi olabiliyor. Yani dediğim gibi çok samimi olsanız bile diğer insanlarla da arkadaşlığınızı kesmeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sosyalleşmeyi bir tarafa alalım. Okulda en önemlisi dersler. dokuzuncu sınıf ders anlamında gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. Neden çok zor oluyor? Çünkü eski okulumuzda genelde ortaokulda böyle hocalar geçirme derdinde olabiliyorlar. Yani geçirelim falan filan olabiliyor. Siz liseye başladığınız zaman, gerçi yeni sistem değişti ama bilmiyorum, olabilir belki bugüne. Siz arkadaşlar lisede çok zorlanıyorsunuz. Sınavlarda falan, derslerde çok zorluk çekiyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, sınavlara girdikten sonra kesinlikle stres yapmayın, bunalıma girmeyin. Ama büyük olasılıkla bunalıma gireceksinizdir. Çünkü arkadaşlar hayatınızda hiç almadığınız notları alabiliyorsunuz. on, yirmi, otuz. <laughs> Yani çok insanın şeyine gidiyor, böyle garip oluyor ama bunlar doğal şeyler arkadaşlar, olabilir şeyler ama e, sakın şey demeyin, bu olası bir şey olduğu için kendinizi koy vermeyin, yani bırakmayın. Yine derslerinizi sımsıkı çalışın arkadaşlar. Takdir teşekkür alamazsanız bile e, okulun yani sınıfınızı o seneyi düz geçmeye çalışın. Kesinlikle sınıfta kalmamaya çalışın. Yani çünkü sınıfta kalırsanız gerçekten çok kötü bir şey. Özellikle lisede sınıfta kalmak çok çok kötü bir şey. Kesinlikle arkadaşlar e, takdir teşekkür almayabilirsiniz. Ama siz yine okulu yani sınıfınızı geçmeye çalışın. Kesinlikle sınıfta kalmayın. Sonrasında dediğim gibi e, iyi arkadaşlar edinmeye çalışın. İyi huylu olan insanlarla arkadaş olmaya çalışın. Çünkü e, arkadaşlık çok önemli bir şey. Neden çok önemli? Şimdi siz bir insanla çok yakın arkadaşsınız. Ama onun yani e, iyi huylu olması çok önemli. Çünkü belli bir zaman sonra ya siz ona benziyorsunuz ya da o size benzeyebiliyor. O yüzden arkadaşlar muhakkak etrafınızdaki insanları iyi insanlar olmasına dikkat edin. O yüzden sağlam arkadaşlıklar edinmeye çalışın. Dediğim gibi gruplara bağlı kalmayın. Dışarıdaki yani farklı yani grupta olmayan insanlarla da arkadaş olmaya çalışın. Yani onlar yani grubunuzda bir sıkıntı yaşasanız bile yine yardımınıza koşan insanların etrafınızda olması gerekiyor. Ama sakın da kanka elli kuruşun var mı deyip diyen insanlar da çıkartıp paranızı vermeyin. Kısacası okulda her konuda her şeyde girişken olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik aklıma gelen bunlar. Araştırdığım konular, yani araştırabildiğim şeyler bunlar. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlara bildirebilirsiniz. Yani liseyle ilgili videoların gelmesi için yorumlara yazarsanız sevinirim. Umar, umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir.
Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
On this day, I see clearly everything is counting.